1919 yılı Temmuz ayı içerisinde Amerikalıların Çukurova'yı sömürge yapma plan ve projelerini ve buraya geliş amaçlarıyla ilgili gizli belgelerden ortaya çıkan pek çok ilginç bilgileri size aktarmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerdeki belgeyi görelim. Evet, Amerikalı heyet vali konağında çalışırken bu coğrafyanın her yanında vatanını seven insanlardan sesler yükseldi. Tarsus'taki din adamları, öğretmenler ve oradaki önde gelen insanların ortak imza ve mührüyle Amerikan heyetine büyük bir dilekçe sunuldu. Bu dilekçenin baş kısmında Amerika devleti fehimanesine arzımız odur ki Çukurova'da kahir ekseriyet, yani büyük çoğunluk Türk ve Müslümanların elindedir. Burası bir Türk vatanıdır. Biz vatanımızın bağımsızlığını Osmanlı hükümetinde padişahın şahsında görürüz. Çukurova Türk vatanıdır ve böyle kalmalıdır. Amerika yardımcı olacaksa bu gerçeği dikkate almalıdır düşüncesinin yazılı olduğu bir dilekçe. Tarsus'taki din adamlarının ve oradaki önde gelen insanların ortak arzusu bu dilekçede evet yansıyor. Mersin'den, Belen'den, İskenderun'dan, Antakya'dan ve pek çok yerden buna benzer dilekçeler Amerikan heyetine sunuldu. Amerikan heyeti toplum kesimlerinden gelen dilekçeleri alıyor, dosyaya koyuyor ve onları değerlendiriyor. Evet, karşımızda Tarsus'taki oradaki Müslümanların ve Türk ahalinin Amerikan heyetine sunmuş olduğu imzalı, mühürlü dilekçenin kendisi. Evet, görüyorsunuz ekrana geldi. Evet değerli seyirciler, Amerikan heyeti Adana'da kaldığı süre içerisinde çok farklı etnik gruplardan özel görüşmelerle Amerikalılara dilekçe verenler de vardı. İsimleri yazılı ve mühür basılmış bu insanlar. Onlar da diyorlar ki biz Çukurova'da Fransız mandasını, Fransız idaresini isteriz. Evet, bu Amerikan heyetine verilen bir özel dilekçenin kendisi. Osmanlı çökmüş, bütün Orta Doğu'da padişahın gücünün sıfıra indiği bir zamanda yabancı heyetler vızır vızır gelirken menfaatleri gereği, siyasi amaçları gereği yabancılarla işbirliği yapan gruplardan bir grubun verdiği dilekçeyi şu an görüyorsunuz. Evet, bu belge de Amerikan heyetinin Amerika'da olan gizli arşivinde ortaya çıkan çok ilginç bir belge. Bir tarafı Fransızca, bir tarafı Osmanlıca, mühür ve imza basılmış. Evet, Adana'da Fransız yanlısı olan bir grubun verdiği dilekçe. Amerikan heyeti Adana'da kaldı.
Pek çok bilgi ve belgeye ulaştı. Sonra trenle hareket ettiler. Yenice'ye geldiler. Adana'daki Amerikan Misyoner Koleji Müdürü Chambers onlara eşlik ediyordu. Heyet sonra Mersin'e gitti ve orada hazır bekleyen gemiyle İstanbul'a ulaştılar. 5 Ağustos 1919 tarihinde Amerikan heyeti adına Montgomery adındaki bir uzman, bir bilim adamı, bir strateji uzmanı raporunu yazdı ve Fransa'ya, Paris'e ulaştırdı. Evet, Yenice İstasyonu'nda Adana'daki Amerikan Kolej Müdürü Chambers ve Adana'ya gelen Amerikalı heyetin ortak fotoğrafını görüyorsunuz. Amerikan heyeti Adana'daki temaslarında şu soruyu sormuştu hemen herkese. Amerikan mandası istiyor musunuz? Amerikan yardımına ihtiyacınız var mı? Evet. O düşünceyle Türklere, Ermenilere, Araplara, Keldanilere, Asurilere ve Kürtlere hemen herkese bu sorular sorulmuştu. Amerikalılar, Amerikan desteği isteriz, Amerika bizim için umut kaynağıdır diyen bir halk desteği bulmak amacıyla Adana'ya gelmişlerdi. Ellerindeki dosyada bu yönde pek çok bilgi ve belge vardı. Amerikan heyetinin Tarsus'a varmadan önce Yenice istasyonundaki fotoğrafı ve bu fotoğrafta Tepebağ'daki Amerikan Misyoner Koleji Müdürü Mr. Chambers da var. Onların bir anı fotoğrafı, evet, bu şekilde yansımış tarihi belge olarak. Amerikan heyeti 1918 ve 19 Osmanlı'nın çöktüğü o dönemlerde Orta Doğu'nun her yanında çok özel amaçlarla çalışıyorlar. Amerikalıların elinde çok sayıda ajan var. Misyoner okullarındaki idareciler ve öğretmenler, arkeologlar, diplomatlar, parayla Amerika'ya haber sağlayan ajanlar, hepsi toplarsanız Amerika'nın kolları oluyor bu Orta Doğu'da. Amerika bir şeyin peşinde. Osmanlı çökerken ben kendi çıkarıma nasıl daha fazla haklar alabilirim? İşte King Crane ekibi 1919 yılı başlarında Orta Doğu coğrafyasında, Filistin'de, Beyrut'ta, Şam'da, Suriye'de, hemen her yerde gittikleri yerlerde insanlarla görüşüyorlar ve onların isteklerini tespit ediyorlar. Tabii nihai istek veya da sonuçta Amerikan menfaatlerinin yönünde Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesini sağlamak. King Crane Komisyonu veya ekibinin elde ettiği gizli belgeler 2010 yılında Amerika'da Yale Üniversitesi'ne bağlı bir arşivde korunuyorken açıldı. Ben de bu belgeleri oradan aldım. Evet, o arşivde çok sayıda Türkçe yani Osmanlıca, Fransızca ve İngilizce belgeler var. Bakınız, bir toplantı anının fotoğrafı orta yerde. Gizli arşivin açılan sayfalarından bir görüntüyü şu an izliyorsunuz. Evet, karşımızda o görüntü ekran geldi.
1919 yılı 10 Aralık tarihinde Fransız işgal hareketinin en büyük komutanı General Gouraud Adana'ya geldi. İstasyonda onun için bir tören yapıldı. Fransız generalin arkasında beyaz şalvarlı, şapkalı, yerel kıyafetiyle bir Afrikalı, Arap bir Müslüman kabile şeyhini görüyorsunuz. Yanı başında komutanlar var. Fransa Adana'ya gelirken Ermeni lejyoner grupları, efendim Afrika'dan getirilen Müslüman Araplar, pek çok unsurlar var ve Adana işgal ediliyor. Komuta heyeti, idare heyeti Fransız ama altta silah kullanan, savaşa katılacak olan unsurlar farklı kesimlerden gelebiliyor. Fransız komutanın Adana'yı işgal anının görüntüsü şu an evet ekrana geldi karşımızda, o anın görüntüsü. General Dufio da Adana'ya gelmişti Aralık, Temmuz ve yaz ayları içerisinde. General Dufio istasyondan çıktı. Bu fotoğrafı özel çektirdi. Ata bindi, yularını çekti, hareket ediyor. Demek istiyor ki Türkler Adana'da yok. Biz Fransa buradayız. Ben zafer kazanmış bir ordunun, zafer kazanmış bir büyük kumandanıyım. General Dufio'nun kendisini kahraman yani muzaffer gösteren edayla çektirdiği bir fotoğraf. Fotoğrafı çeken Adanalı fotoğrafçı Yahudi asıllı Gaston Mizrahi, yer Adana İstasyonu ve işgal ortamı. İnanın son yıllarda bu resimleri gördüğümde bir tarihçi olarak dedim ki Cezmi Hoca, senin deden Kuvayi Milliye mensubunda Osman Çavuşlu Kadirlili, ne olur elde ettiğin fotoğrafları, bilgi ve belgeleri topla, konuş, haykır, isyan et, kitaplarını yayınla. Yıllar var ki bu coğrafyada elde ettiğim tüm bilgi ve belgeleri paylaşmak için, anlatmak için büyük çaba harcıyorum. Yıllar geçti, geri dönüp baktığım zaman 50 kitap yayınlamışım ve ortaya pek çok bilgi koymuşum. Evet, biraz benim hikayem ama elde ettiğim çalışmaların, kitaplarımın ve yaptığım çalışmaların filmini sunmak istiyorum. Heyecanımın, ideali ve inancımın bir ürünü olan çalışmaları hep beraber izleyelim. Evet, yılların hatırası yaptığım çalışmalar.
Evet, tarih ve toprak ses verirse hayaller ve duygular canlanır, tarihi gerçekler ortaya çıkıyor. Bu benim felsefem. O düşüncemin ürünü az önce kitapları görmüş oldunuz. Biz yine kaldığımız yerden Çukurova'nın Amerikan sömürgesi olma projesinin ve uygulamasının tarihi gerçeği ve gizli belgelerdeki bilgileri açıklamaya devam edelim. Osmanlı'nın çöküşü, Anadolu'nun işgale uğraması, Mayıs 1919 tarihinde Yunan ordusunun İzmir'e çıkma gerçeğini az çok hepimiz biliriz. 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir rıhtımına yanaşan gemiler, silahlı askerleri sahile çıkarttılar ve o gün bir büyük katliam yaşandı İzmir'de. Yunan ordusu İzmir'e çıkmadan önce Yunan ordusunun güvenliğini Amerikalılar sağlamışlardı. İzmir limanının kuzey ve güneyinde, Ege Denizi'nin sahillerinde Amerikan savaş gemileri işgal için gelen İzmir'e Yunan askerlerine destek veriyordu. Bu olaydan kısa bir zaman önce Amerikan uzmanları o bölgenin etnik haritasını hazırlamışlar. Bakınız bu haritada İzmir ve çevresi görülüyor. O portakal renkli olan yer ve sarı renkli olan yer Rumların yaşadığı ve onların olması gerektiği yerlerdir. Mavi renkler de Osmanlı Türk unsurunun yaşadığı yeri gösteriyor. Yani Yunan ordusunun İzmir'e çıkartma yaptığı, işgal ettiği günlerde Yunan askerlerine desteği Amerikalılar veriyordu. Bu harita Adana'ya gelen Amerikalı uzmanların çantasındaki dosyada vardı. Ben bu görüntüyü onların kendi çok gizli arşivinden son zamanda açılan bir